Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, buralarda falan yiyeceğim. Burada duracağım. Şimdi e, o zaman başlayalım. Ben bu arada çarşıya gideceğim, tamam mı? Öyle davranmak istiyorum. Bu yüzden de şeyimi, çantamı geri alayım da. Ay şaka mı? Ya geldik gene şuna, şuraya. İlk önce makyaj mı yaptırsam? Ee, oh, hayır hayır. Şurada video oyunu mu çekeyim? Ya şu bilgisayarlardan çok istiyorum. Ama boş verin. Aç gitsin. Neyse. Bayağı. Aa, bu çarşıda ne kadar da büyük. Burada burada da parkurlar varmış. Çok mutluyum. Neyse gidelim bakalım. <gasps> Oh my god. İşte burası. Hmm. Çok severim ka- kafeterya. Dur şunu atayım bir oraya. Hmm, cupcake. Pasta. Dur biriyle konuşacağım da ben. İki dakika lütfen. Alo. Ya evet şey. <clears throat> Ya nasıl desem. Video çekiyorum ya. Video çekiyorum. Kapat kapat. Görüşürüz hadi bye. Heh, burada kaldım. Hadi gidelim. Buradan da bir tane arkadaşlar, bu meyve sihirliymiş bu arada bunlar. Papağan oldum. Acaba bir delilik yapacağım. Hadi o zaman deliliği yapalım. Ay ne oluyor? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, kavga mı oluyor? Hmm. Burada inşallah bilim insanlarını yakalamam. Burada bilim dersi yapıyorlar. Ben burada buralar falan bilim yapmayı çok seviyorum. Hayvanların olduğu bölüme mi gitsem? Veya büyük olduğum için burada hiç yani düğün salonu olduğu için burası da. Yani A V M'nin içinde düğün salonu var. Yani burada yaramazlık yapabilirim. Dur ne oluyor buna basınca bir kere?
Neyse. Ne? Ama. A, burası? Baba lütfen beni de yeme baba. Neyse aman boş ver. Gelip yapmak istemiyorum, yapayım. Aa, aa, aa. Neyse ya, burada parkur yapacağım. Biraz sonra. Ah, benim konserim vardı. Geç mi kaldım? Of. Neyse. Da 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 da. Dans konseri. I I know you make me ka ka ka. Dilim dolandı ya. Söyleyemedim de. Bu arada geçen videoda osurdum söylüyorlar. Yo. Hayırdır? Dilim dolunca öyle yapıyorum bak mesela. O böyle düşük sesi çıkan da şey. Ne oldu demiş birisi. Evet orada şey oldu. Burada burada bayağı eğleniyorum. Bir de şey ya, eğlencemi neden bozuyorsunuz? Tamam abi, en büyük sensin. Tamam ya. Ha, en büyük benim anlam ya. Kanala daha yeni başladım. Suç mu bu? Benden düşük şeyler de var kanallar. Hem ben burada parkur yaparken burada hile yapmayacağım. İki saattir burada. <laughs> Ne çok konuştum acaba? Merhabalar. Zaten şurada başlıyor. Abi. Abi ben ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Burada şeyi de tutacağım. Buradan tutulacak yani. Yine yapmayacağım zaten. Şurada boyun istiyorum, boyun, boyun. Ya abi ben buraları çok kolay diye düşünüyorum. Çünkü abi bence kolay. Bir, bu yani. Bunu bekliyoruz şimdi. Beklemece. Tamam tamam, lütfen lütfen lütfen. Hayır. Bak. <gasps> Oo, sıyırdım. Muazzam. Anne. Biraz önce ne? Buradan küçük düşman bu arada. Bunlar hep çok. <gasps> Asya. Asya. Gel buraya. Asya. Şey Asya, Asya ile bu arada şey e, parkur yapacaktık. Gelemedi. Taka, göz kapalı pet şey yapıyorduk. Ya da boş ver dedi.
Nerede? Gitti mi? Boş ver. Ay. Wait. Neyse aman. Sayılmıyor bu. Bu sayılmıyor. Lütfen bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor. Bak bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor. Tamam, bu sayılmıyor. Ben ben şuradaydım. Bu sayılmıyor arkadaşlar. Bu sayılmıyor. Lütfen bak bu sayılmıyor. Asya. Asya'cığım. Gelir misin? Asya yardım edeceğim. Asya. Asya. Beni dinlemiyor. Aa! Asya. Çok kızıyorum ama. Asya. Asya. Gelir misin? Asya. Evet. Gel kuzum buraya gel. Asya'cığım. Asya'cığım oraya kadar gitme lütfen. Geldim. Tamam. Evet. <laughs> Canım benim ya. Hadi gel. Hadi gel. Gidelim. Hadi gel bakalım gel. Buraya gel. Hadi gel. Asya'sız asla. Burada Asya oyundan giderse de videoyu devam etmek zorundayım. Hemen gidebilir. Bağlantısı kesilebilir. Özür dilerim Asya. Asya, Asya benim sanal arkadaşım. Gerçek hayatta değil ama keşke haberleşebilsek. Ben haberleşmeyi çok isterdim. Müjdüm Asya. Aslında. <gasps> Uy. Oha nasıl zıpladım? Hayır. Hayır. Ah, teşekkürler beni beklediğin için. Gel. İlk sen. Gel balım. Hadi gel balım. Senle video. Aa! Çok kızgınım şu anda. Şuna düşsem güzel olacak. Geliyorum balım. Geliyorum şekerparecim. Geliyorum bir tane. Asya. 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 Oh my god. Hadi gel. Hadi gel gidelim. Oo.
Suyun içine böyle yapacağım. Taktik mük yalnız. Asya'cığım, canım Asya'm. Burada. Geldim hadi geç. Bir anda şurada bağlantım gidiyor. Şu an ödüm koparım. Abi. Buraya gel. Ben sana da. Gel buraya. Bura, bura. Bura. Nasıl? <gasps> Oraya deyince öldü. Nasıl lan? Sıra bende. Bende. Ne? <gasps> Yine. Ben çok mutluyum. Böyle bir arkadaşım var. Yeah. Bitirdik. Evet arkadaşlar. Burada e, görüşürüz. Bay bay. Çok mutluyum. Ay. <laughs> Dur şunu da. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ölmek istiyorum. Ya parkur diye geldik ben. Tamam tamam abarttık. Şöyle vıy, abi. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Öptüm bay. Dur. Bu. Evet dur başlayacağım bir daha. Dans nerede şu mu? Evet. Da, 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 da. Super scary, scary, dungeon, sugar on this time. Super scary, scary, the sun. Ay bir tane daha katıldı. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Öptüm. Bu arada e, çok şey yapmak istemiyorum. Ben de videoda hep bunu diyenlerden bakıyor, bakıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz. Bye bye.